Güzel bir cuma gününden herkese merhaba. Ben Zeynep Bayar. Bilmenizde fayda varı ilk olarak bir siyasi yasaklama haberiyle başlıyoruz. Japonya, Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı nedeniyle uygulamaya koyduğu yaptırımları genişlettiğini açıkladı. Buna göre üç Şubat'ta yürürlüğe girecek yeni yaptırımlar ile çip ekipmanlarının, robotların, enerji jeneratörlerinin, patlayıcıların ve aşıların Rusya'ya ihracatı yasaklanıyor. Japonya ayrıca yeni yaptırım paketi ile üç Rus şirketi ve yirmi iki Rus vatandaşının varlıklarını da dondurduğunu duyurdu. Sıradaki haberimiz Avrupa Birliği göçmen politikasına ilişkin. Bu açıklama haliyle Türkiye'yi de yakından ilgilendiriyor. A B Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Brüksel'de düzenlenecek göç konulu A B zirvesi öncesinde üye ülkelerin liderlerine mektup gönderdi. Mektubunda başta Akdeniz ve Batı Balkanlar rotasından gelenler olmak üzere A B'ye düzensiz göçmen sayısının iki bin on altıdan beri en yüksek seviyeye çıktığını hatırlatan von der Leyen, ayrıca Ukrayna'daki savaş nedeniyle A B ülkelerinin şu anda dört milyon civarında Ukraynalıya ev sahipliği yaptığını belirtti. Von der Leyen göç meselesine çözümün ortak hareket etmek ve göçle ilgili yasal çerçeveyi yenilemekten geçtiğini vurgulayarak yeni göç ve iltica anlaşmalarımız çıkana kadar göçe vereceğimiz karşılık hep eksik kalacaktır ifadesini kullandı. Danimarka Savunma Bakanı Jakob Ellemann Jensen, Rusya'nın savaş tehdidinde bulunması sebebiyle kadınların Danimarka Silahlı Kuvvetlerine asker olarak alınması gerektiğini söyledi. Askerlik süresi dört ila on iki ay arasında değişen Danimarka'da kadınların gönüllü olarak orduya katılmasına izin veriliyor. Şimdi sırada ülke gündemine bak diyeceğiniz bir haberimiz var. İsveç Başbakanı Ulf Kristersson'un danışmanı Peter Magnus Nilsson, yasa dışı yılan balığı avladığının ortaya çıkmasının ardından istifa etti. Nilsson sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada başbakanlıktaki danışmanlık görevini bıraktığını duyurdu. Nilsson, İsveç Deniz ve Su Yönetimi Ajansı'nın yasa dışı yılan balığı avcılığına yönelik düzenlediği operasyonda yakalanmış ve bu olay on sekiz Ocak'ta basına yansımıştı. Ana muhalefet Sosyal Demokrat Partisi ise gelişen bu olaydan dolayı Nilsson'ın istifasını istemişti. Bazı ülkelerde siyasetçilerin hatalarından dolayı istifa etmesine hala şaşırdığınızı biliyorum. O zaman daha şaşıracağınız bir habere geçiyoruz. Sıradaki haberimiz zamanında eline kopya yazan <laughs> nesle gelsin. Bundan önceki podcastlerimizden hatırlarsanız yapay zeka programlarının sınavlarda sıklıkla kullanılmaya başladığına değinmiştik. Bu alanda gerçekleştirilen oldukça ilginç bir çalışma ile bilmenizde fayda varı noktalıyoruz. Minnesota Üniversitesi profesörleri yapay zeka robotu ChatGPT'nin dört dersin sınavında ne kadar iyi yanıt verdiğini test edebilmek için sınavları notlandırma kararı aldı.
Yapay zeka programı doksan beş çoktan seçmeli soru ve on iki kompozisyon sorusunu tamamladıktan sonra ortalama olarak C artı notuna eşit düzeyde bir performans göstererek dört dersin hepsinden de geçer notu aldı. Bugünlük bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.